Herkese merhaba arkadaşlarım, kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve oyunda anında bir patlama yaşandı. <laughs> Baksana bak. Bana Albay Ruffs'ın bir de Bo'nun şeyi geldi ya. Mutasyonu geldi. Bayağı iyi. Ondan sonra dün Spike geldi. Bugün Buzz geldi. Beleşe. Bayağı güzel şeyler oldu yani. Bayağı iyi şeyler. Yani ben sevdim bu güncellemeyi. Aşırı güzel. Aşırı güzel ya bu güncelleme. Aşırı iyi. <laughs> Mesela çift çift atıyor Albay Ruffs'ın. Buzz'ın torpidosu daha menzili artıyor. Yani aşırı iyi. Tek yok ya, şey gireceğim. Godzilla. Şehir yıkımı. Kaç açmışım? 7. Çok az. Ve arkadaşlar, kulübüme hala hiç kimse katılmadı. Katılmayı unutmayın lütfen yahu. Neyse, hadi girek. Hop hadi. Evet arkadaşlar, geldik. Yok, bir sürü Buzz var. Aha, Godzilla olmayı ben kaptım. Let's go. Hop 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 dostlarım. Like attınız mı? Abone oldunuz mu? O zaman devam edelim. Ah be, hemen öldük. Ama iyi ki Buzz almışım. Çünkü herkes Buzz almış. Tek bir kişi dışında. <laughs> Neden? Grom'a da ölmezsin yani. Ben hızlıca ilerlemek için ulti kullanıyorum. Fiu. Hızlı hızlı hızlı. Ben bir dinozorum. Ben bir dinozorum. Ben de bir dinozorum. Dinozorum ben. Dinozor gücü. Biliyorsunuz ki Buzz bir dinozor.
Hadi. Yapıyoruz. Godzilla olup gelsem daha mantıklı olur ama yok, böyle yapacağım. Şuradaki Godzilla'yı haklasak bayağı iyi olur. Ah be. Önce şuradaki bazı haklayalım. Ah be. Neyse, yine de iyi. Aa! Son 3. Ve kazandık. Oley. Evet. Ender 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 ender. Şimdi ben bazı yükselteyim. Yükselt. Yükselt. Aynen ya, bayağı yükselttik. Girme zamanı. Allah, dur, bu değil. Bundan gireceğim. Tek. Tek. Hadi bakayım. Let's go. Çalalım çalalım, çal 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 çal. Al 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 al. Hayo. Ah. Tekrar oyna. Evet, tekrar girdik. Don't mess with the fall. Mission completed. Çok iyi be, güçlü, bayağı güçlüymüş bu. Gizemli olmasına rağmen Spike kadar var. Ya da ondan daha güçlü falan. Ha, bayağı iyi.
Çalıda saklanmak sıkıcı. Adam gibi dövüşeceğiz. Bu varsa biraz sıkıntı. Şuradan bir ultimi toplasam. Ultimi toplasam. Ultimi topla, ultiyi topla, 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 ultiyi topla. O kompletlemişim. Hadi bakayım. Devam. Başlıyoruz. Önce şu arkadan başlayacağım ben. Ne de olsa güçlüyüm. Hihaha. Hadi bakayım. Mr. P. Önceki videomda beni öldürmüştün. İntikam aldım. Burada mı? Değil, değil. En azından çember sayesinde görebiliyorum. <clears throat> Hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi ya. Koş, koş. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Yok. Heh. Hadi bakayım. Bu sefer farklıyla mı girsin? Çalışacak mı? Yok. Çünkü o işaret yok. Evet. Hadi bu sefer Spike gireyim. Spike. Başladık. Hop. Dag'ı öldük. Sadece bir eksik. Sadece eksi bir kupacık. Let's go. Girdik.
Tam da atıyordum ultiyi. O zaman tekrar bu. Baz. Aa, ücretsiz mi? Hani nerede? Hani burada beleş bir şey vardı? Kandırıldım. Hani beleş? Burada beleş bir kıyafet görmüyorum ben. Beleş. Aa, ücretsiz bundan varmış. Günlük. Sevdim. Oha! Gizemli. Ah be. Kostüm gelseydi daha iyi olurdu dostum. Oyun dondu dostum. Heh, geri geldi. Günlük hediye. Of. Aha. Bu mu yoksa? Ben bir bulup geliyorum. He, son ödül buymuş. Kırmızı Godzilla Buzz. Anladım. Son ödül buymuş. Tamam. Hadi bakayım. O zaman şu morlu olanı almama gerek kalmadı. Morlu yeşilli. Görev yapayım. Çift hesaplaşmada bir sürü görevim varmış. Yapayım bari. Let's go. Başladık. Oha, herkes de bas seçiyor ya. Tabi beleşe gelince.
Kill üstüne kill. Kill üstüne kill. Aha. Money money money. Money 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 money. Money money money. Allah. Money money money. Hadi. Dur dur, şundan ulti toplayacağım. Ulti toplama gücü. Topla. Ulti, ulti, ulti topla, topla, ulti, ulti topla. Ya ulti toplattırmıyorlar ki ya. Ulti topla, ulti topla, ulti topla. Topla, topla. Hadi bakayım. Ulti. Let's go. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Japonca yazılar var burada. Kon bir şey bir şey mi yazıyor yoksa orada ya? Kon bir şey bir şey. Ya da Kori mi? Yok. İkinci harfi bilmiyorum. Üçüncüyü de. Ama birinciyi biliyorum. Koş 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 koş. İçeride olmadıkları kesin. Aha. Macy. Macy. Gel Poco. Poco Poco Poco. Adam benim kilimi çaldı. Çok az kaldı. 10.200 de gelecek. Yuh, full para. Neyse. Let's go. Bu maçtan sonra video bitsin artık. Çok uzadı. Aha. Bonnie aldı. Şurada bir tane Nitacık var. Ben mi öldürdüm? Kim öldürdü ya önce? Koş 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 koş.
Öf, ultiyi boşuna harcattım. Ay harcattı bana ya. Ultiyi boşuna harcattı. Aha şurada. Çok azıcık göründü. Kara göründü. Lan! Ben de sevinmeye gidiyordum. Oha! Ulti az önce uçtu gitti. Let's go. Başladık. Biraz fazla gaza gelmişim. O da var. Devam hadi. Aha beleş. Şurada da beleş var ama ben şuna da alacağım. Gaz. Öf, kilimi çaldı ya. Herkes kilimi çalıyor. Kilimi çalmayın. Aha. Aha. Beleş kill. Öf. Hiç kill almayayım diye herkes uğraşıyor ya. Bak bu da kill aldı. Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı ki benim. Aa, videoyu kapatacağız demiştik ya. Neyse hadi. Şimdi kapatacağız videoyu. Yani bu maçtan sonra. Başladık. Herkes de baz oluyor ya bu sefer. Bazcılar. <laughs> 31 karakterim var. Oley. Çok fazla karakterim oldu, yaşasın. Neyse. Let's go. Nani. Nanik. Nanik. Allah. This is too easy. Bu kili ben alacağım. Ben. Ben çalacağım bu kili. Hadi ben daha yakınım. Ya. Evet, ben aldım kili.
Aha, bu kili de ben aldım. Yahoo. Bence oranın içinde değil. Aa demiştim şurada. Az önce gördüm. Hareket et. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.